Şimdi biz aslında bu imza töreninin yapıldığı yerdeydik fakat çok kalabalık olduğu için daha sakin bir yere geldim. Şu an takip ediyorum aynı zamanda 3 ülkenin temsilcileri ve aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump bu normalleşmeye ilişkin imzaları atıyorlar. Amerika Birleşik Devletleri bu normalleşme anlaşmasında garantör ülke konumunda olacak. İsrail, Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn bütün diplomatik ilişkilerini normalleştirecek olan imza törenini gerçekleştirdiler. İlk olarak Donald Trump çıktı podyuma, konuştu. Aslında öncesinde de Oval Ofis'te misafirleriyle birlikte otururken çok çarpıcı sözler sarf etmişti. Bunlardan bazılarını seninle paylaşmak isterim. Şimdi imzalandı aslında hem Donald Trump hem Netanyahu hem de Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn Dışişleri Bakanları imzalamış oldukları anlaşmaları basına, ülkelerine ve dünyaya gösteriyorlar. Donald Trump dedi ki Amerika Birleşik Devletleri olarak Orta Doğu'da yeni bir dönem başlıyor. Artık İsrail yalnız değil. Filistin'le de görüşüyoruz dedi.
The President of the United States, the Prime Minister of State of Israel, and the Minister of Foreign Affairs of the Kingdom of Bahrain will now sign the Declaration of Peace.
Doğru bir zaman olduğunda Filistin'de bu anlaşmalara dahil olabilir dedi. Elbette altı çizilmesi gereken bir açıklama yaptı. Donald Trump normalleşme sürecine sadece Bahreyn'in ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin değil, aynı zamanda 5-6 ülkenin daha dahil olabileceğinin altını çizdi.
They will each sign three copies, one in English, Hebrew, and Arabic.
İsim vermedi hangi ülkelerin bunlar olacağını. Ancak 5-6 ülke daha bu normalleşme anlaşmasına girebilir ifadelerini kullandı. Tabii Donald Trump Amerika Birleşik Devletleri'nden beklentisi olan iki ülkenin Dışişleri Bakanlarıyla da bir araya geldi. Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn. Birleşik Arap Emirlikleri'nin F-35 alma talebi var. Fakat İsrail Orta Doğu'da şu an sadece F-35 gücüne sahip olan ülke. Donald Trump dedi ki Birleşik Arap Emirlikleri'nin F-35 işini çözebiliriz, görüşebiliriz dedi. Donald Trump'ın sarf etmiş olduğu en çarpıcı sözlerden bir tanesi ise İran'a ilişkindi. Seçimi kazanırsak İran'la da bir anlaşma yapma ihtimalimiz var şeklinde bir cümle sarf etti. Tabii bu bir seçim yatırımı mı yoksa gerçekten Amerika Birleşik Devletleri ve İran kapalı kapılar ardında görüşüyor mu? Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin başkenti Washington DC'de oldukça tarihi bir gündü. Hem Arap medyası yoğunlukla buradaydı, hem İsrailli gazeteciler buradaydı, hem de Amerika Birleşik Devletleri'nin önemli basın kuruluşları bu barış anlaşmasını yakından takip ettiler. Bir protokol tartışması devam ediyor aslında. Amerika Birleşik Devletleri adına Trump, İsrail adına Başbakan Netanyahu burada. Ancak Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn adına ülke liderleri burada yok. Onlar kendilerini Dışişleri Bakanları seviyesinde temsil ettirdi. Bu akıllarda bazı soru işaretlerini Barındırıyor ve üzerine tartışılacak bir konu olarak ortada duruyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın damadı olan Jared Kushner'ın büyük bir özverisiyle gerçekleştirildi bugünkü normalleşme anlaşmaları.
The President of the United States, the Prime Minister of the State of Israel, His Highness, the Minister of Foreign Affairs, International Cooperation of the United Arab Emirates, and Minister of the Foreign Affairs of the Kingdom of Bahrain will now sign the Abraham Accord.
Çünkü Donald Trump göreve geldikten sonra damadı Jared Kushner'ı Orta Doğu'dan sorumlu en etkili başdanışman yaptı ve o gün bugündür Donald Trump'ın yönlendirmeleriyle Jared Kushner bölgede görüşmeler yapıyor.
They will each sign four documents, one in English, one in Hebrew, and two in Arabic.
Tabii bugün altı çizilmesi gereken noktalardan bir tanesi ise ilk defa tarihte iki Arap devleti İsrail'le olan ilişkilerini normalleştirme kararı almış oldu. Bu elbette o ülkelerin kendi inisiyatifinde, fakat Filistin'in de bu normalleşme anlaşmasına ne dediğine bir cümle değinmek lazım. Filistin kendilerinin bu normalleşme anlaşmasıyla ötekileştirildiğini, bölgede yalnızlaştırıldığını ifade ediyor. Zaten Donald Trump'ı ciddi bir şekilde eleştiriyorlardı. Zaten Netanyahu yönetimiyle Filistin yönetimi arasında çok ciddi problemler var. Ancak bunlara artık Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn de dahil oldu. Filistin, Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn'in Filistin'in hem toprak hem de barış mücadelesine ihanet ettiğini dile getirdi. İmza töreni tamamlandı fakat bu imzacı 4 isim Beyaz Saray'dan ayrılmayacaklar. Şimdi çalışma yemeğine geçecekler. Deyim yerindeyse o masaya oturmuş imza atan 4 isim Trump, Netanyahu ve iki Dışişleri Bakanı akşam saatlerine kadar Beyaz Saray'da kalmaya devam edecek. Önce çalışma yemeği olacak. Sonra Amerika Birleşik Devletleri ile diğer ülkelerin toplantıları devam edecek. Sonra Amerika Birleşik Devletleri o toplantılardan ayrılacak. İsrail ve Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn Dışişleri Bakanları toplantısı başlayacak. Artık üç ülkenin arasında ticari ilişkiler, diplomatik ilişkiler, siyasi ilişkiler, askeri ilişkiler başlayacak ve belki de Donald Trump'ın söylediği gibi Orta Doğu'da yeni bir dönemin başlangıcının fotoğrafını şahitlik ettik Seda.